Tonlarca kiloluk kamyonun altında kalmıştı. Mucize eseri sağ çıkmayı başaran küçük çocuk yaşadığı korku dolu anları anlattı.
Araba çalışmış, büyük araba. Sonra büyük arabanın altına altı, altına girdi.
Ne yapıyordun orada?
Oyun oynuyordum.
Türkiye'yi derinden etkileyen kaza Sivas'ta yaşanmıştı. altı yaşındaki Yusuf Durmaz anaokulu öğrencisiydi. Sokakta arkadaşlarıyla oyun oynarken tonlarca kiloluk kamyonun altında kaldı.
Bunlar sadece
Minik Yusuf mucize eseri kurtulmuştu. Vücudunun pek çok yeri kırılmıştı. Ancak durumunun iyi olması yüreklere su serpti.
Ben aşağı iniyordum. Sonra araba çık, kamyon çalışıyordu.
Tamam.
Kamyonun altına girdim.
Sonra ne yaptın peki? Hatırlıyor musun?
Kaza anına dair hatırladığı tek şey ise komşularının bağırışı olmuş.
Sonra karşı komşu pencereden bakıyordu. Adama dur diyordu.
Duramadı. Küçük Yusuf kamyonun altında kaldı.
Bunlar sadece.